Ya baba şunu şöyle telvesini yeme Allah aşkına ya.
<laughs> Küçükken annemin kahvesinin telvesini de böyle gizli gizli yerdim. İşte alışkanlık olmuş. Alışkanlık zor iş. Kolay kolay değişmiyor. Bak bir.
Ne?
Heh.
Hayır.
Alkış.
Hayır ya, istemiyorum.
<laughs> Alkış.
İstemiyorum.
Hadi hazırsan seni de bırakayım.
Tamam hadi çıkalım. Cenk'in annesiyle tanışmanıza çok şaşırdım. Siz de mi aynı okuldaydınız?
Ha şey Ebru'yla.
Hı?
Ebru'yla şeydik ya. Öyle uzaktan tanışıyorduk.
Hı.
Kimmiş bu senin uzaktan tanıdığın? Merak ettim. Ben tanıyor muyum bu Ebru'yu?
Evet, tanıyorsun ya anne. Hani Almanya'dan gelen arkadaşım Cenk var, onun annesi işte.
Baban onun annesini mi tanıyor?
Hı hı.
Ama böyle olmaz ki. Benim işim gücüm var. Siz beni böyle lafa tutmayın. Hadi, hadi.
Hadi görüşürüz.
Anne.
Okula mı?
Hı hı.
Hadi bakalım, güle güle.
Görüşürüz.
Leman hazırlan. Ayşe Hanım nerede? Ayşe Hanım! Heh, buradayım. Hep birlikte çarşıya gideceğiz. Madem benim aldığım kıyafetleri beğenmediniz, siz kendiniz seçersiniz. Ayrıca başka ihtiyaçlarınız varsa onları da alırız. Hadi çabuk olun. Sıcaklar bastırmadan gidelim.
Uyuyorum.
Hande Hanım, Azade Hanım çarşıya çıkmış da Ayten aradı söyledi.
Kafayı mı yedin kızım sen? Bana ne bundan?
Yalnız çarşıya yeni gelinle beraber çıkmış, ona alışveriş yapılacakmış.
Ne diyorsun sen ya?
O zaman akşam görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hadi bay bay.
Dikkat et kendine.
Sen de.
İşine bak oğlum, işine bak. Hadi yola devam. Ebru.
Ebru! Ebru! Arkadaşlar bir açılın bir. Açıl bir. Açıl. Ebru iyi misin? Ebru iyi misin? Su, kolonya bir şey var mı yanınızda?
Var.
Ebru. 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 Ebru.
Buyurun.
Ver, ver.
Buyurun.
Ver ablacığım ver. Ebru şunu bir kokla bakalım ya. İyi misin? Ha benim. Gel kalkabilir misin? Gel. Gel, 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 gel. Gel ol. Tamam. İyisin değil mi?
İyiyim.
Tamam daha iyisin. Tamam arkadaşlar dağılalım, bir şey yok. Bir şey yok, kendine geldi tamam. Arabam şurada, eve bırakayım mı seni? Gel yürüyebilirsin değil mi? Gel yavaş. Tamam yavaş.
Azade Hanım yeni aksesuarlarımız var, buyurun.
Başka zaman geliriz.
Her zaman bekleriz.
Sağ ol.
Her zaman bekleriz, sağ olun.
Bastığı gelin bu muymuş? Bizim mahallede basılmış aşıklar. Aşığıyla bas.
Azade Hanımcığım, çok güzel bal ayırdım size.
Sağ ol. Konağa gönderirsin çocuklar.
Peki. Afiyet olsun.
Akif Usta, ne yaptı senin oğlan? Kazandı mı okulu?
Çok şükür Rabbime. Hukuk okuyacak Ferit abisi gibi.
Aferin ona. Gitsin bankada hesap açtırsın. Bizim vakıftan burs ayarlayalım.
Allah sizden razı olsun Azade Hanım. Çok sağ olun.
Ne demek? Sen bu cuma bir lokma döküver, namaz çıkışında dağıtalım. Hayır dualarını alalım.
Emriniz olur hanımım. Döküp dağıtırım ben.
Allah kabul etsin efendim.
Çok çekti gelinlerinden. Öncekini bıraktı, bunu buldu.
Koca Azade Hanım görüyor musun ne hallere düştü?
Buraya bakın! Herkes beni dinlesin. Aranızda beni tanımayan var mı? Aranızda benden ve ailemden iyilik görmeyen, rızkını yemeyen var mı? Azade Sancakzade'nin karşısında el pençe duranlar şimdi arkasından mı konuşuyor? Sancakzadeler bu memlekete hizmet vermiş, aş getirmiş, iş getirmiş, saygıdeğer bir ailedir. Şunu kafanıza iyice sokun. Benim boynumu kimse bükemez. Çünkü kimseye bir zararımız, bir kusurumuz, bir namussuzluğumuz olmadı çok şükür. Bakın, iki gelinim de aslanlar gibi yanımda. Alnımız açık, başımız dik dolaşıyoruz.
Eğer aranızda benim, çocuklarımın, gelinlerimin bir ayıbını, bir kötülüğünü gören, bir kusurunu, bir namussuzluğunu gören, şahit olan varsa çıksın karşıma konuşsun. Mertçe. Hadi. Hadi. Bekliyorum. Tabii arkadan konuşmak kolay. Yok mu içinizde mert biri? Yok mu? Ha? Anladım. Demek yok. O zaman dedikodu yapmayacaksınız. Nankörlük etmeyecek, işinize gücünüze bakacaksınız. Hadi. Herkes işinin başına. Hadi. Yürüyün gidiyoruz. Şu halı sizin yatak odanıza çok yakışır. Beğendin mi?
Evet, güzelmiş.
Beğenip beğenmemen umurumda bile değil biliyorsun değil mi? Buraya senin için değil, benim için. Yıkmaya çalıştığın ailemin itibarını korumak için geldik. Sakın başka bir şey için umutlanma.
Umudumu size bağlayacak kadar saf değilim Azade Hanım. Aile itibarınızın her şeyden kıymetli olduğunu gayet iyi biliyorum. Merak etmeyin.
Güzel. Madem bu kadar iyi biliyorsun, bundan sonra ona göre davranmayı öğren. Ayağın denk al artık.
Ben kendimi pek iyi hissetmiyorum da konağa gidebilir miyim?
Tabii Leman, gidebilirsin.
İyi günler.
Dikkat et, geçmiş olsun.
Uğur Bey, biz buradaki halıyı beğendik. Uygun bir zamanda gelip bakacağız. Hayırlı işler.
Kalp Yarası ATV'de.